Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda final kırk üçüncü yıl finale doğru dört denemesinin biyoloji sorularını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuz canlı gruplarının özellikleriyle ilgili sevgili arkadaşlar. Bakteriler aleminde ve bitkiler aleminde yer alan canlılarda verilen özelliklerden hangileri ortak olarak gözlemlenebilir diye sormuş. Karbondioksit özümlemesi sevgili arkadaşlar fotosentezdir. Dolayısıyla bakterilerde de görülebilir, bitkiler aleminde de görülebilir. Yani ortaktır. Hücre çeperi bulundurma, bakterilerde peptidoglikan yapılı, bitkilerde ise selüloz yapılı çeper bulunur. Haliyle her ikisinde de çeper bulundurma ortaktır. Nişasta bitkilere özgü depo polisakkaritidir. Bakterilerde ise glikojen depolanır. Bu sebeple nişasta depolama bitkilerde ve bakterilerde ortak değildir. Endospor oluşturma. Kıymetli arkadaşlar, endospor bakterilerde kötü ortam koşullarına karşı görülen bir durumdur değerli dostlar. Dolayısıyla endospor oluşturmada bitkilerde görülmeyeceğinden ortak değildir. Şu durumda bitkilerde ve bakterilerde ortak olarak gözlemlenen ifadelerimiz bir ve iki olacaktır. İkinci sorumuz ise hücre zarında madde geçişleriyle alakalı soru arkadaşlar. Aktif taşıma yaptığı bilinen Y hücresi için verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. Kıymetli dostlar, aktif taşımanın özelliklerini dikkate alacağız. Birinci öncüle bakalım. Hücre içinde hücre dışına göre daha az yoğunlukta olan bir molekülü hücre içerisine almıştır. Bu kesin değildir. Çünkü tarafların birbirine eşit olması da söz konusudur. Örneğin hücre içi ve hücre dışı konsantrasyonlar birbirine yüzde elli yüzde elli eşit olması durumunda da yine aktif taşıma yapılabilecektir. Dolayısıyla azdan çoğa olması şart değildir arkadaşlar. Eşit ortamlarda da madde alınacaksa mecburen aktif taşıma görülecektir. Oksijen, karbondioksit veya su moleküllerini hücre dışına göndermiştir. Dikkat! Oksijen ve karbondioksit gazdır ve gazların taşınımı daima basit difüzyon ile gerçekleşecektir. Öte yandan su moleküllerinin geçişi ise osmozdur ve her iki durumda da kesinlikle A T P harcanmayacaktır ve aktif taşıma değildir.
Üçüncü öncülümüz A T P harcanmıştır. Bu kesindir. Çünkü aktif taşıma için mutlak surette enerji harcanacaktır. Bu enerji de A T P'den karşılanacaktır. Dördüncü öncülümüz hücre canlıdır. Bu da kesindir. Çünkü canlı olmayan hücrelerde A T P bulunmayacaktır. A T P'nin olmadığı durumda da aktif taşıma gerçekleşmeyecektir. Şu durumda aktif taşımanın gerçekleşebilmesi için A T P'nin harcanması ve hücrenin canlı olması kesindir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır. Üçüncü sorumuz yine canlı grupları ile alakalı bir soru. Protista aleminde yer alan amip, öglena ve paramesyumda görülen özelliklerinden hangisi bu üç canlı arasında sadece öglena'da gözlemlenebilir? Yani bizden istenen verilen özelliklerden öglena'ya özgü olması durumudur arkadaşlar. Ökaryot hücre yapısına sahip olma, amip, öglena ve paramesyum protista aleminde yer aldığı için tamamı ökaryotik hücre yapısına sahiptir. Dolayısıyla üçü için ortaktır. Tek hücreli olma yine aynı şekilde verilen üç canlı örneğimiz için ortaktır. Üçüncü öncülümüze bakalım. Konjugasyon yapabilme. Konjugasyon paramesyum için geçerlidir değerli arkadaşlar. Tabii ki verilen canlılar arasında sadece paramesyum için geçerlidir. Haricen bakterilerde de görülür ama sorumuzda amip, öglena ve paramesyum denildiği için paramesyum için geçerli bir durumdur değerli dostlar. Dördüncü öncülümüz ışık enerjisi yardımıyla besin sentezleme. Verilen amip, öglena ve paramesyum arasında sadece öglenada görülen bir özelliktir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla dördüncü öncülümüz sadece öglenaya özgü bir durumdur. Şu durumda cevabımız D şıkkı olacaktır. Kontraktil koful içerme ise verilen canlı örneklerimizden amip, öglena ve paramesyumun tatlı sularda yaşayan türlerinde ortaktır. Dikkat ediniz, tuzlu suda yaşayan amip, öglena ve paramesyum örnekleri için kontraktil koful bulunmaz kıymetli dostlar. Sıradaki sorumuz ise hücre bölünmeleriyle alakalı. iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesi sırasında gerçekleşen bazı evreler aşağıda verilmiştir. Evrelerimizi tanıyalım. Birinci evremiz kardeş kromatitlerin kutuplara doğru çekilmesini ifade ettiği için anafaz evresidir. İkinci evremiz kardeş kromatitler kutuplara çekildikten sonra çekirdek zarları yeniden oluşmuş haliyle telofaz evremiz arkadaşlar. üç ve dörtte ise kromozomlar ekvatoral bölgeye dizilmeye çalışılıyor. üç erken metafaz, dört ise geç metafaz olarak isimlendirilir. Yani üçte kromozomlar ekvatoral bölgeye doğru hareket etmeye başlıyor. dörtte ise ekvatoral bölgeye tamamen dizilmiş oluyor. Dolayısıyla üçüncü evrenin dördüncü evreden önce gelmesi gerekecektir. Hücre bölünmesinde evrelerin sıralaması ip mat şeklinde olacağı için değerli arkadaşlar, verilen evreler kendi içerisinde sıralanacak olursa önce erken metafaz yani üç, sonra geç metafaz yani dört, sonra anafaz ve en son telofaz evresi gerçekleşecektir. Şu durumda sıralamamız üç, dört, bir, iki şeklinde olacaktır. Şıklara baktığımızda sevgili arkadaşlar cevabımız D şıkkı olacaktır. Sıradaki sorumuz ise A Y T kısmında yer alıyor arkadaşlar. A Y T'nin birinci sorusu. Hücre zarında madde geçişleri ile alakalı. Bir U borusu yarı geçirgen bir zarla ayrılarak bir koluna yüzde yirmi sükroz çözeltisi, diğer koluna da yüzde yirmi glikoz çözeltisi eklenerek aşağıdaki deney düzeneği hazırlanıyor. Şekli inceleyecek olursak, bakınız arkadaşlar, X kolunda sükroz çözeltisi, dolayısıyla zardan geçemez. Y kolunda ise glikoz çözeltisi yer alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla zardan geçebilir. Şimdi sorumuza dönelim. Buna göre bu deney düzeneğinde aşağıdaki olaylardan hangisi gözlenmez diye soruluyor. A. Glikoz molekülleri Y kolundan X koluna doğru geçer. Evet arkadaşlar, Y kolunda bulunan glikoz molekülleri X koluna doğru geçiş yapacaktır. A şıkkı doğrudur. B. Glikoz yoğunluğu bir süre sonra iki kolda da eşitlenir. Evet, glikoz zardan geçebildiği için taraflar eşitleninceye kadar geçer ve bir süre sonra her iki kolda da eşitlenecektir. C. Y kolundaki sıvı seviyesi düşer. X kolundaki sükroz suda çözünen bir molekül olup karşıya geçemediği için ister istemez Y kolundan bir miktar sıvıyı çekecektir. Haliyle Y kolunda sıvı miktarı düşerken X kolunda sıvı miktarı ne yapacaktır? Artacaktır. Şu durumda C şıkkı da doğrudur. D şıkkına bakalım. Y koluna sükrozu sindiren enzim eklenirse bu enzimlere X kolunda da rastlanır. Enzimler protein yapılıdır. Protein yapılı olmalarına bağlı olarak zardan geçmeleri beklenmez. Dolayısıyla Y'ye bırakılan sindirim enzimine X kolunda rastlayamayız. Şu durumda cevabımız D şıkkı olacaktır. E şıkkına baktığımızda yarı geçirgen zardan su geçişi olur. Evet, az önce de ifade ettiğimiz üzere sükroz karşı tarafa geçemediği için suyun çekilmesine yol açacaktır. Haliyle yarı geçirgen zardan Y kolundan X koluna doğru su geçişi olacaktır. Şu durumda E şıkkı da doğrudur arkadaşlar.
Sıradaki sorumuz hücre ile alakalı arkadaşlar. Aşağıda bir hayvan hücresinde X organelinin faaliyeti sonucu bazı maddelerin değişimleri grafiklerle gösterilmiştir. X ile belirtilen organel aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi verilen grafiklerimizi inceleyelim. Birinci grafiğimizde monomer miktarı artıyor sevgili arkadaşlar. Monomer miktarının artması iki durumda söz konusudur. Ya fotosentez olmalı ya da bir hidroliz tepkimesi olması gerekir. Sorunun öncülüne dikkat edersek hayvan hücresinden bahsedilmiş arkadaşlar. E takdir edersiniz ki hayvan hücrelerinde fotosentez olmayacaktır. Şu durumda geriye hidroliz kalıyor kıymetli arkadaşlar. Verilen organellerden de hidroliz lizozom organelinde gerçekleşecektir. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Diğer şıkları inceleyecek olursak kloroplast zaten hayvan hücresinde bulunmaz arkadaşlar. Mitokondri oksijenli solunum yapacaktır ve su miktarının artmasına neden olacaktır. Oysa ki ikinci grafikte su miktarının azalmasına yol açmış. Yine hidrolizde su miktarı azalır arkadaşlar. Ribozom olamaz çünkü protein sentezidir, dehidrasyondur ve su miktarı artacaktır. Yine ikinci grafik bunu engelleyecektir. Endoplazmik retikulumda da yine aynı şekilde kıymetli arkadaşlar sentez olayları gerçekleşecektir. Hidroliz tepkimesi gerçekleşmez. Şu durumda cevabımız E şıkkı olacaktır. Bir diğer sorumuz ise sevgili arkadaşlar canlıların sınıflandırılması ile alakalıdır. Doğal sınıflandırma kurallarına göre alemden türe doğru gidildikçe faktörlerinden hangilerinde artış gözlenir diye sormuş. Şimdi burada genel kuralımız şu. Soruya göre gidecek olursak bakınız alemden türe doğru gittikçe sevgili arkadaşlar bakın dikkat, bu en büyük basamak, en büyük basamak, şu ise en küçük basamaktır kıymetli arkadaşlar. Şimdi burada büyükten küçüğe doğru gittiğimizde sevgili arkadaşlar bakınız her türlü çeşitlilik azalırken her türlü benzerlik sevgili arkadaşlar ne yapacaktır? Artacaktır. Buradan çıkarılamayan bir diğer husus da birey sayısı sevgili arkadaşlar. Birey sayısı da takdir edersiniz ki alemden türe doğru gittikçe ne yapacaktır? Azalacaktır. Şimdi şıklara dönecek olursak homolog organ sayısı arkadaşlar bu ortak özellik demektir. Dolayısıyla benzerlik kısmına girer. Benzerlik artar. Dolayısıyla birinci öncülümüz artar. Ortak genler yine benzerliktir arkadaşlar. Benzerlikler artar. O zaman ortak genler de artacaktır.
Canlı çeşitliliği, çeşitlilik demiş arkadaşlar. Çeşitlilik azalacaktır. Şu durumda bunun artış göstermesi beklenemez. Birey sayısı yine aynı şekilde azalacaktır arkadaşlar. Artış göstermesi beklenemez. Şu durumda bir ve ikinci öncüllerimizde artış gözlenecektir. Sıradaki sorumuz yine canlı grupları ile alakalı bir özellik. Bakteriler aleminde bulunan canlılarda görülen bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Bu özelliklerden hangileri arkeler aleminde bulunan canlılarda da görülür? Yani arkelerle bakteriler arasında ortak özellik aranıyor sevgili arkadaşlar. Birinci öncüle baktığımızda arkadaşlar peptidoglikan yapılı hücre çeperi bulundurma. Oysa arkelerde peptidoglikan olmayan, peptidoglikan olmayan çeper söz konusudur. Dolayısıyla birinci öncülümüz ortak değil. İkiye bakalım. Histon proteini ile sarılı olmayan halkasal D N A'ya sahip olma. Değerli arkadaşlar, bakterilerde histon proteinleri yoktur fakat arkelerde histon proteinleri bulunur. Şu durumda ikinci öncülümüz de ortak değildir. Çekirdek ve zarlı organel bulundurmama bu prokaryotluk özelliğidir. Arkeler de prokaryot olduğu için bu özellik bakterilerle arkelerde ortaktır. Depo polisakkarit olarak glikojen bulundurma. Sevgili arkadaşlar, bitkilerde nişasta, bitkilerin dışında kalan arkelerde, bakterilerde, mantarlarda ve hayvanlarda depo polisakkariti glikojendir. Şu durumda bakterilerde ve arkelerde bu da ortaktır. Dolayısıyla cevabımız üç ve dört olacak. Sıradaki sorumuza baktığımızda yine canlı grupları ile alakalı bir soru. İnorganik maddelerden basit organik molekül sentezi yaptığı bilinen bir canlı aşağıdaki alemlerden hangisinde yer almaz diye sormuş arkadaşlar. Verilen ifadeyi dikkate alacak olursak bakınız, inorganik maddelerden organik madde sentezlenmesi ya fotosentezdir veya kemosentezdir. Her halükarda ototrofluktur arkadaşlar. Dolayısıyla bizden ototrofluk görülmeyen alemi istiyor. Bakterilerin bazıları ototroftur, bazıları heterotroftur. Dolayısıyla bakterilerde görülebilir. Arkelerde yine aynı şekilde bazıları ototrof, bazıları heterotroftur. Dolayısıyla arkelerde de ototrofluk görülebilir. Bitkilerde yine bazıları ototrof, bazıları heterotroftur. Az da olsa sevgili arkadaşlar tam parazit bitkiler heterotroftur. Bunu unutmayınız. Evet, belki büyük bir çoğunluğu ototroftur ama heterotrofluk da söz konusudur. Dolayısıyla bitkilerde de ototrofluk bulunur.
Protist alemlerinde de bir kısmı ototrof, bir kısmı ise heterotroftur. Ancak mantarlar aleminin tamamı heterotroftur arkadaşlar. Tek bir tür dahi ototrofluk yapamaz. Şu durumda cevabımız B şıkkı olacaktır. Sıradaki sorumuz hücre bölünmeleriyle alakalı sevgili arkadaşlar. Bir hücrenin mitoz bölünme süreci düşünüldüğünde aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez diye sormuş arkadaşlar. A şıkkına bakalım. Çekirdek zarı ve çekirdekçiğin eriyerek kaybolması hücremizin ökaryot olması durumunda mümkündür arkadaşlar. Kromozomların çift sıra halinde ekvatoral düzleme dizilmesi. Burada dikkat edilmesi gereken nokta çift sıra halinde dizilmesi sevgili arkadaşlar. Eğer kromozomlar ekvatoral bölgeye tek sıra halinde dizilirse mitoz. Eğer çift sıra halinde dizilirse bölünmenin mayoz olduğunu gösterecektir. Şu durumda B şıkkı mitoz bölünme sürecinde görülmez arkadaşlar. Diğer şıklara bakalım. Kromozomların kromatin ipliklere dönüşmesi hem mayozda hem mitozda görülecektir. Şu durumda mitoz sürecinde de görülür. Kromozomların iğ ipliklerine bağlanması yine aynı şekilde mayoz ve mitozda ortaktır. Dolayısıyla mitoz bölünme sürecinde görülecektir. İğ ipliklerinin kısalmasıyla kromatinlerin zıt kutuplara doğru çekilmesi, bu da yine aynı şekilde mitozda ve mayoz ikide görüleceği için mitoz bölünme için geçerlidir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacaktır. Sıradaki sorumuz üreme çeşitleriyle alakalı arkadaşlar. Aşağıda verilen üreme çeşitlerinden hangisinde oluşan canlının kalıtsal yapısı ata bireyden farklıdır? Şimdi bakınız, eğer kalıtsal yapı aynıysa o zaman eşeysiz üreme olmalı kıymetli arkadaşlar. Yok, eğer kalıtsal yapı farklıysa bu durumda da eşeyli üreme söz konusudur. Ya da üremenin herhangi bir kısmında, herhangi bir bölümünde mayoz bölünmenin gerçekleşmesi beklenecektir. Şu durumda bizden istenen sevgili arkadaşlar eşeyli üreme ya da mayoz bölünmenin gerçekleşmesi. Şıkları inceleyelim. A şıkkı maya mantarının vücudunda oluşan çıkıntıdan yeni bir canlı oluşması. Bu tomurcuklanma ile üremedir arkadaşlar. Tomurcuklanma ile üreme eşeysiz üremedir. Dolayısıyla A şıkkı olamaz. Amipin bölünerek yeni amipler oluşturması. Bu da isminden anlaşılacağı üzere bölünerek üremedir. Dolayısıyla bu da yine eşeysiz üreme çeşididir. C. Afrika menekşesinin yaprağından yeni bir bitki elde edilmesi. Bu da yine vejetatif üremedir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu da eşeysiz üreme çeşididir. Deniz yıldızının kopan kolunun kendisini tamamlayarak yeni bir canlı oluşturması. Bu da rejenerasyon ile üremedir arkadaşlar. Aynı şekilde eşeysiz üreme çeşididir. Ancak kayısı çekirdeğinin toprağa ekilmesiyle yeni bir bitki elde edilmesi, sevgili arkadaşlar, çekirdek halk arasında çekirdek olarak ifade edilir fakat biz bunu tohum olarak biliyoruz. Dolayısıyla işin içerisine tohum girerse eşeyli üreme çeşididir. Dolayısıyla da cevabımız E şıkkı olacaktır. Son soruya geldiğimizde yine hücre bölünmeleriyle alakalı bir soru arkadaşlar. Yukarıda verilen hücrelerden hangilerinde mayoz bölünme gerçekleşebilir diye sormuş. Kuralımız şu arkadaşlar. Eğer bizden mayoz bölünme isteniyorsa mutlak surette üreme ana hücresi. Sevgili arkadaşlar bakınız, dikkat edin, üreme hücresi olmaz. Üreme ana hücresi lazım arkadaşlar. Bunlara birkaç tane örnek verelim. Örneğin sperm ana hücresi, yumurta ana hücresi, polen ana hücresi, mikrospor ana hücresi. Değerli arkadaşlar, polen ana hücresi ile mikrospor ana hücresi aslında aynı şey. İki farklı şekilde de gelebilir. Aynı şekilde megaspor ana hücresi ve spor ana hücresi gibi kavramlar üreme ana hücresinin örnekleridir arkadaşlar. Bunlardan birilerini arayacağız. Şimdi öncüllere dönelim. Yumurta ana hücresi evet mayoz bölünme geçirecektir. Testis vücut yapısıdır arkadaşlar. Dolayısıyla testiste oluşturan hücreler kıymetli arkadaşlar mayoz bölünme geçiremezler. Bu vücut hücreleri mitoz bölünme geçirebilir. Sperm üreme hücresidir arkadaşlar. Üreme hücreleri değil mayoz, mitoz bile geçiremez. Polen ana hücresi yine bir ana hücre sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada da yine mayoz bölünme görülebilir. Şu durumda cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet kıymetli arkadaşlar, bir denememizin daha sonuna geldik. Bir diğer denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.